Arkadaşlar selam, ben Uğur Kardaş. Bugün sizinle beraber Amerika'da aşırı yaygın olan ve sadece Türkiye'de Meryem Can'ın çekmeye cesaret edebildiği Randonautica uygulamasını, yani aplikasyonunu inceleyeceğiz. Bu uygulama nasıl bir uygulama? Bu uygulama sizi hayatınız boyunca göremeyeceğiniz yerlere götürüyor. Yani biz size bir navigasyon gibi düşünün. Navigasyonu açıp bir yer yazıyorsunuz ve oraya gidiyorsunuz ya. Bu uygulama size navigasyonda açacağınız yerleri gösteriyor. Yani buraya gideceksin diye bir uygulama aslında. Belki ölü bir bebek maketi olabilir, maket. Belki bir hayvanın bir şeyi olabilir. Acayip acayip yerlere götürüyor. Biz bunu İstanbul'da çekmek yerine birazcık daha bakir topraklar olan Çanakkale'ye gitmek istedik ve Çanakkale'deki ofisimizde çekiyoruz. Bu uygulama aslında sizi daha önceden görülmemiş karanlık yerlere götürme amaçlı yapılan bir uygulama, bir aplikasyon. Fakat siz çıktığınızda karşınıza neyin çıkacağını hiç bilmiyorsunuz. Yani ben oraya gideceğim fakat ne çıkacak hiç bilmiyorsunuz. Biz bu uygulamayı daha önce bir kere test ettik. Nasıl test ettik? Uygulamayı indirdik ofis çalışan arkadaşlarımızdan birinin telefonuna. Buradan dedik ki bize bir uygulama noktası versin ve biz oraya gidelim. Aslında havaalanının yanında olmamıza rağmen havaalanının arkasında bize bir ev verdi. Biz oraya gittiğimizde olan bu evde ne var dediğimizde aslında evin etrafının tamamen bataklıkla kaplı olduğunu öğrendik. Biz oraya girdiğimizde çıkmamız gayet zor oldu. Çok zorlandık çıkana kadar. Birkaç arkadaşımız çamura falan battı. Zorla da olsa çıktık. Fakat bu uygulama bize tekrar orayı verecek mi bilmiyorum. Biz uygulamayı tekrardan en baştan indirip o şekilde gideceğiz. Amerika'da yapılan bu şekilde aplikasyon gezintilerinde aslında kayalıkların arasında bir tane kocaman bir valiz düşün. Kayalıkların arasında kocaman bir valizin içinde aslında bir ceset bulunmuş. Bu ceset bulunduktan sonra o ceset polisler gelene kadar, yani polise haber verilmiş. Fakat polisler gelene kadar deniz suyu yükselip cesedi almışlar. Fakat sonradan gelen dalgıç polis arkadaşlarımız gelip cesedi bulmuşlar. Bu uygulama bunu nasıl biliyor? Bunu biz de bilmiyoruz. Biz bunu canlı canlı yaşamak için aslında ben sizi burada masanın üstünde çok da fazla tutmayacağım. Buradan çıkıp arabamıza binip uygulamamızı açacağız ve ondan sonra videomuz devam edecek. Kanala abone olup beni desteklemeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Kayıtta mısın? Başlıyoruz. Aksiyona bak. Şimdi uygulamayı indirdiğimizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Uygulamayı indirdiğimizde size seçenekler veriyor. Gel bak şöyle seçenekler veriyor. Yani etki alanı seçmenizi istiyor. Sen bu etki alanı küçültüp 10 kilometreye kadar etki alanı seçebiliyorsun. Fakat biz Çanakkale'de olduğumuz için karşıya da geçmek şu an sıkıntı olduğu için biz bunu 3 kilometre yapıyoruz ve ilk olayımıza başlıyoruz. 3 tane hakkımız var. 3 baykuş jetonu gösteriyor. Başlatıyorum. Aman Doruk, aman Doruk, aman Doruk. Aman Doruk. Aman Doruk. Dur. O bildiğin askeri bölge arka tarafından havalimanına gizli bir giriş gibi bir yer yani. Değil mi? Bir dakika bakacağım. Kanka sen kamerayla buraya inemezsin. Hayır oğlum. Kim? Dur hareket etme, seni döverim. Hareket kanka, özür dilerim. Ağzımdan çıkacak küfrün haddi hesabı yok arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle bir adam değilim ama ben arada tırsıyorum. Nereye ver? 2,5 kilometre. Oha. Oğlum etki alanı 4.4. 5 etki alanından bak. Yani bizim o gün gittiğimiz etki alanı var ya 1.1'di. Bu 4.4. Gidiyoruz. Gidelim. Onu kısa. Şimdi etki alanını verdi ya bize. Oğlum ses yalıtım varmış gibi geliyor arabada. Şimdi nerede vermiş bize? Barbaros Mahallesi, Nergis Sokak, No 27. Oğlum etki alanı kanka 4.46. Yolculuğa bak. Araba ile 3 dakika yakın.
Gidiyoruz.
Yola çıkılıyor.
Tamam. Haydi bismillah. Çok aksiyonlu bir video. Oh, aa geldik Doruk. Sağ tarafı verdi bize. Allah Allah. Bu ne lan? Dur bakayım, arabayı park edelim bir bakalım. Belki altta üstte kamera kaydederken bir şey göreceğiz. Çünkü Amerika'da böyle bir şey yapmışlar. Demişler ki yok burada bir şey çıkmaz. Ondan sonra demişler ki abi en azından girelim kamerayla bakalım. Ondan sonra kurgudayken şey görmüşler. Ceset. Ya çok korkunç yerler istiyorum var ya. Acayip korkmak istiyorum bu videoda. Ya birazcık. Çünkü şu zamana kadar hep eğlendim, hep yemek yaptım, anladınız mı? <laughs> Birazcık aksiyon istiyorum. Gidelim. Abi iyi günler.
İyi günler abi.
Abi şimdi bir tane uygulama var.
Evet.
Bu uygulama korkunç yerleri gösteriyor.
Evet.
Bu uygulamada da bu inşaatı gösteriyor. Ne var bu inşaatın altında? Yatır mı var? Ne var?
Allah Allah.
Vallahi Amerika'daki bir uygulama bu. Amerika'da ceset falan buluyorlar abi bu uygulamayla. Bak yemin ederim burayı gösteriyor.
Arkadaş bu doğru olabilir mi? Biz bile yatamıyoruz bu evde ya.
Niye?
Olabilir mi acaba?
Yatamıyor mu evde?
Vallahi yatamıyoruz. Karıyla ayrı yatıyoruz biz ya.
<laughs> Karıyla ayrı yatıyoruz.
Arka odada yatamıyoruz. Olabilir mi böyle bir şey?
Bilmiyorum abi, vallahi burayı gösteriyor.
Buraya mı?
Yemin ederim burayı gösteriyor. Aha bak. Kırmızı noktalı yer.
Allah Allah.
Bilmiyorum abi, geldik bakacağız. Oğlum burada bir şey yok ki lan. İçeri girsek bir şey olur mu? Ha?
Olmaz bence.
Girelim mi içeri? Girip bir kat bodrum altı inelim mi? Biz ışıkları alalım gelelim. Bekle burada Doruk, geliyor. Gidiyoruz. Kocaman ışık aldım Doruk var ya. 3 kişiyiz burada. Kanka <laughs> önden gitsene. Gel kanka ufaktan girelim. Kimseye rahatsızlık vermeden. Bu arada buraya girdik. Tüm sorumluluk bize ait yani. Herhangi bir şekilde bir şey çıkarsa. Aman Doruk dikkat et ha. Kanka bu tahtalar taşır mı lan adam? Abi dur taşır diyorum da. Doruk. Aman Doruk, aman Doruk, aman Doruk. Aman Doruk. Aman Doruk. Dur. Doruk herhangi bir şekilde bir şeye vurma. Bu ne lan? Aziz Allah. Burada bir şey yok Doruk. Burada bir şey yok. Ya burayı inşaat kanka. Niye burayı verdi? Allah'ım sen büyüksün. Doruk bastığın yere dikkat et. Direklere vurma. Çökerse altında kalırız. Burada hiçbir şey yok. Sıkıntılı bir şey arıyorum ha yani. Uygulamanın yaptığı şey o zaten. Sıkıntılı şeyleri veriyor. Ama çuvalın içi. Burada da bir şey yok. Ne istiyor? Bunun içinde de bir şey yok.
Allah belanı versin senin gerizekalı aptal. Senin var ya. Yok kanka, burada hiçbir şey yok. Burası inşaat lan. Tamam. Yok bir şey. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ufaktan kaçırıyordum. Çok korkunç bir yere benziyordu ilk. Ama ondan sonra dedim ki burada bir inşaat. Oğlum salak salak işaretler yapmayın bana dışarıdan. Ya tepinip durma şurada ya. Gel yukarı bak. Hiçbir şey yok burada. Doruk. Var mı gördün? Bence bir şey yok. Bak. Hiçbir şey yok. Yok yok abi, rahat rahat uyuyabilirsiniz. Gidiyoruz şimdi, arabanın orada ikinci konumu açalım. Hadi. Burada yok bir şey. Şimdi yeni nokta oluştur diyorum. Basıyorum. Allah'ım ne olur korkunç bir şey ver. Hornor. Hor hor. Neydi olan <laughs> İngilizcesi? Oğlum 260 metre veriyor bu mahallede ne var lan? 260 metre veriyor. Gidelim. Zafer balık malzemeleri falan filan diyor kanka. Balıkçıların orada bir yer. Tamam, ikinci noktayı da oluşturdum. Hadi gidelim. Abi hiçbir şey yok. Rahat rahat yatabilirsin.
Abi altın altın varsa söyle.
Ha? Altın yok daha, biz aradık baktık da hiçbir şey yok. Ama bulursan sen de bize söyle.
Yani öyle bir şey varsa bilmiyorum burada.
Ama ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz değil mi abi?
Evet.
Bak kanala abone oluyoruz. Bunlar önemli şeyler. Gidiyoruz. Diyoruz bak bir abone daha kazandık kanka. Her videoda bir abone kazansak 1 milyon videoda 1 milyon abone olmuş olacağız. O yüzden siz de kanala abone olup bu şekilde videoların devamını izleyebilirsiniz. He, yemek videoları devam gelecek mi? Tabii ki de devam gelecek. O bizim işimiz. Ya Doruk Bey, ayıp ediyorsunuz. Teşekkürler. E tamam da burada... Buradan nasıl gideceğiz?
Çöp ve moloz dökme alanıymış. Çöplüğe geldik.
Evet, çöplüğe geldik gerçekten. Gidiyoruz. O bildiğin askeri bölge arka tarafından havalimanına gizli bir giriş gibi bir yer yani. Değil mi? Burası sıkıntılı bir yer bak. Gidiyoruz da buraya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada çıkabilir. Bu arada bize verdiği konumdan geldik sadece. Şu an 600 metre daha yolumuz var. Böyle yürüyeceğiz ta oranın en sonu. Buraya arabayla zaten giremeyiz. Oğlum bak karanlık çökmeye başladı. Bundan sonra bizi nereye verecek hiç bilmiyoruz. Allah'ım büyüksün ya. Korku, birazcık aksiyon. Gerçekten böyle adamı diri tutacak şey gibi konuşamıyorum şu an korkudan. Ne çıkacak oğlum bu tarladan hiçbir şey çıkmaz ki. Diğer tarafa geçirmese ne olacak bak. Böyle geleceğiz, konum burada.
Havalimanının içi oğlum orası. Ha, ben bunu görmemiştim bu kadar. Giremezsin ki oraya. Nasıl gireceksin?
Buradan bakacağız o zaman. Şu an tam şurada kalıyor. Tam önümüzde bir yerde kalıyor. Bak tam şu an şurada kalıyor. Biraz ilerleyelim, şu 3. 4 direkt daha geçelim. Gideceğimiz de orada kalıyor. Çünkü burası bu tarlada bir şey değil yani. Çok saçma bir yere verdi yine ya.
Şu an polis gelse adama ne diyeceğiz? Beyler ne yapıyorsunuz diye biri gelse ne diyeceğiz adama? Şuradaki gizli yeri veriyor galiba. Oğlum orası ne, bir de biz devlet sırrını ortaya çıkartmayız değil mi böyle bir şeyde?
Bence hava...
Kanka bak şimdi bize verdiği konum şu. Şu ortadaki yer zaten uçakların iniş yeri var ya. Bak şuradan şöyle geliyor. Verdiği yer bunun arkası yani arkadaşlar. Biz ne kadar yürüsek de buranın içine giremeyeceğiz. Çünkü burası özel bölge. Yani havalimanı bölgesi. Biz buraya giremeyiz. İzin almamız lazım. İzin almamız için de yani bayağı bir uğraşmamız lazım. O yüzden burası da bence fail. Ha?
Başka bir yere gidelim.
Başka bir yere gideceğiz. Niye 2'de 2 kötü gidiyoruz ya? Allah'ım ne olur bize güzel bir yer versin ya. Şimdi bu düşündüğün uygulama alıyormuş böyle şeyler, tamam mı? Şimdi düşünüyorum mesela. Korku, korku, gerçekten korku. <sighs> Yeni nokta oluştur. Suyun üstünü verdi ya. Niye suyun üstünü veriyor? Abi ben burayı istemiyorum ya. Yeni nokta oluştur lan bana. Daha ne genişleteyim? Al. Şehitliği verecek şimdi. Ulupınar. Köyde verdi. Hii, köyde bir yer verdi. Sarıcaeli'nde. Os.
Şimdi biraz güzelleşti bence mevzu.
Köye gidiyoruz. Oğlum burası neresi? Doruk! Ya böyle gergin videoları sevmiyorum ya. Kaşındık ama yani var ya, kaşındık yani. Burada kimse yok. Kimse. Burada insan yok lan. Kanka burada ormanın içi falansa hepimiz girelim ha. Ben tek giremem oraya. Ya bir dur, öyle deyip durma ya. Vallahi tırsıyorum oğlum. Oğlum burası ne? Kanka buradan soldan bir yer.
Yolun bittiği yerdeyiz arkadaşlar.
Oğlum burası ne?
Beni sal kardeşim, ben gidiyorum.
Doruk. Doruk buradan aşağı inebilir miyiz?
Neye dikkat diyor? Dikkat.
Kanka ışık da aydınlatmıyor. Bekle bekle, arabayı döndüreceğim o tarafa. Dur ya bir dur kanka bir dur. Vallahi tırsıyorum bak. Allah çarpsın. Şakasında değilim olayın yani. Burada araba kalsa gitmem kanka. Yatarım içinde, sabah olmasını beklerim. Kanka bizi götürdüğü bölge şurası. İnelim mi arabayla?
Araba. Biri gelse şimdi kesse gitse ama.
Bir dur be bir dur. Kapı kilitli ki. Kapı kilitli ki.
Zaten o niyette olan.
İneceğiz mi? Kanka araba çok kayıyor.
Geri.
Biz salaklık yaptık buraya kadar arabayla girmekle. Arka taraf.
Bakayım mı? O kadar geldik, ne yapacağız ya?
Gidelim mi?
Sen gideceksin.
Ben tek gitmem.
Neden? Doruk var yanında.
İmkanı gitmem. Kanka yok. Vallahi gitmem Yağız.
Dışarısı da soğumuş zaten hava.
Kanka gitmem ben.
Gideceğiniz abi, o kadar video çekmeye.
Gideceğiz. Bunu izlerken çok güzel değil mi?
<laughs> Vermen lazım ışığı ama.
Yağız beraber gidelim. Beraber gidelim. Ben tutarım kamerayı.
Tamam beraberiz oğlum zaten.
Vallahi tutarım kamerayı.
<laughs> Kılıcı ben alayım.
Kanka sen şu an beni kör ediyorsun. Bak ışığı tut, ışığı.
Tamam tutuyorum oğlum.
Tam.
Gölge mölge oyun değil bu. Kanka bir şey yok. Tamam, bir şey yok ya. O kadar tırstığımız kadar bir şey değilmiş. Bu arada arkadaşlar bunlar dağ kekiği, toplayıp yiyebilirsiniz. Gerçekten dağ kekiği. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi yaklaşık dağdan, yani bize verdiği konumdan yaklaşık 4 kilometre doğru aşağı indiğimizde şehir merkezine geliyor. Şehir merkezine geldiğimizde biz tekrardan konum oluşturacağız ve gecenin aslında keyfini yavaş yavaş çıkartmaya başlayacağız. Şimdi nereye verecek hiç bilmiyorum. Yine içimden geçen tabii ki de korkulu yerler. Ve hani şehrin böyle ışıklarını göstersin bize ya da böyle çok gerçekten görmediğimiz bir yer göstersin istiyorum. Yani bu şehirde görmediğim bir yeri bana göstersin istiyorum. Bu neresi? Gideceğiz, göreceğiz ya. Böyle abidik gubidik neresi neresi demeyelim direkt. Gidelim görelim. Gidiyoruz bakalım. Bundan önce gittiğimiz yer korkunçtu. Ben tırstım yani. Aşağı indim, şimdi adam gibi konuşmaya başladım. Ama bundan önceki yer sıkıntılıydı yani.
Kanka köprünün altına veriyor. Bize verdiği konum burası, köprünün altı. Ne var bu köprünün altında ya? Ay. Bir dakika bakacağım. Kanka sen kamerayla buraya inemezsin. İmkanı yok. Hiçbir şey yok. Evet kanka burada hiçbir şey yok. Diğer konuma. O kadar yol gel, hiçbir şey çıkmasın. O kadar üzülüyorum ki. Var mı orada bir şey Yağız? Kanka burada dikkatli ol. Basmayın buraya. Bir şey yok. Yok. Hiçbir şey yok burada. Nasıl gireceğim köprünün altına? Dur. Yok baba burada bir şey. Yok. Diğer konuma gidiyoruz. Açalım, burada açalım ya. Yolcuda yeni bir nokta oluştur. Etki alanı. Onaylıyorum.
Aynen.
Gidelim buraya. Etki alanı buranın çok geniş. 4.96. Şu zamana kadar verilmiş en yüksek etki oranı.
Şu an bulunduğumuz yerin mi yoksa yeni çıkanın?
Hayır, gideceğimiz yerin.
Neresi?
Oo, hiçbir şey yok burada.
Evet bak burası güzel olabilir hocam ama o tarlalardan falan gideceğiz. Bayağı bir
Bir dere mere var. O derenin yanında geliyor tam. Buraya bir gidelim bakalım. Ne varmış? Yolculuk başlasın. <laughs> Buradan gireceğiz. O ne lan Yağız? Bu ne lan? Oğlum ağaç gövdesini şey olarak gördüm. Ağaç gövdesi, ağaç. Korkulacak bir şey yoktur. Yok buralar korkulacak yerler değil falan diyormuş. İnince hı diye biri çıkıyormuş. Ha buradan nasıl koştuğumu iyi izle. Arabayı sırtıma alır koşmaya başlarım. Devam edeceğiz de. Kanka burada bir şey var. Kanka konum sağda gösteriyor. Ben arabayı döndüreyim buradan. Ters. Şurada hazır bir yol varken.
Kaçmaya hazır olalım.
Kaçmaya hazır olalım. Tam şurası. Tam bu karanlık yer. Gösterdiği konum. Nasıl gideceğiz buradan? Bak şurası boşluk ha. Şu derenin boşluğu burası. Buraya basmayın. Ayağımı kestim. Ayağımı kestim. Burada bir şey yoktur ya. Allah büyük de. Bizim eskiden gittiğimiz yerde de öyleydi değil mi? Yeşillik doluydu. Çimler çok ıslak bu arada. Ha. Yok yok, çimler çok ıslak da. Yağız bir ileri tut oğlum, hiçbir şey görmüyoruz. Oğlum bu ne?
Ya abi.
Ayağıma bak. Ayağıma bak.
Benimkiler ayakkabılarım yıkandı.
Ayakkabıma bak. Sırılsıklam. Yok, bize verdiği boşluk.
Bu arada tam nereden
Kanka.
gözüküyor mu kamera?
Biraz ileride sola döneceğiz.
Daha gidiyoruz.
Evet, biraz ileride sola döneceğiz. Wow!
Çok
Yarasa uçuyor lan. Ay yarasa değil o, ne bıldırcın mı uçtu? Bak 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 bak. O ne lan? Sana yılanı.
yılan falan da olur ha.
Tam yılanlık bölge ya. Kanka konum burayı gösteriyor.
Biraz daha sola dönmemiz gerek.
Dur bakayım. Şöyle gideceğiz. Şöyle. Kanka buralar tam yılanlık bölgeler he. Aa, batıyorum. Batıyorum yine. Kanka burası çayırlık ya bura. Burada bir şey yok. Arkadaş buldum.
Oha, ne oluyor lan?
Oğlum bu ne? Aa!
Ha, ne oluyor?
Ananı sikeyim.
<laughs> Galiba ya.
Ya sokarım öyle kuşa. Ay şurada bir şey var.
Ananı sikeyim.
Kanka bunlar ne? Şurada bir şey var bak, tam bizi buraya gösteriyor.
Evet. Ne o ya? Işık alabilir miyiz oraya? Çamur galiba ya.
Kanka burada bir şeyler var, uçuyor.
Bak.
Ne? Bize bunu gösteriyor oğlum. Boka getirmiş bizi. Boka geldik. O kadar yol boku bokuna geldik diyorlar ya. Resmen boka getirdi bizi.
Bok yolu işte. <laughs> Uçan şeyler neydi ya harbiden?
Kanka başka bir şey yok. Bu kadar.
Yarasa değildir.
Yarasa değil, ne olduğunu bilmiyorum ama. Kanka boka geldik yani. Gidelim.
Ya.
Ama sıkıntı şu, burada çıkan kuş misali bir şey. Marsupilami değil. Marsupilami ne lan?
O ne demek harbiden?
Marsupilami diye bir... Ay Allah, bir şeye bastım. <laughs> Ay vallahi bir şeye bastım. Ananı. Kanka git yerlere ışık tut. Ayağımın içi su.
Evet ya, ben de satayım ayakkabılarımı.
Hiç beğenmedim bu uygulamayı. 10 üzerinden 3.
Sıfır lan, ne üçü?
10 üzerinden 3. O da bir kere götürdü diye. Böyle bir videoydu arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Biraz fazla emek harcadık. Acayip acayip yollar gezdik. Güzel güzel dolaştık. Ama hiçbir yerde yani bu uygulama beni tatmin etmedi. En son burada geldik, bok gördük. Gittik başka yerde köprünün altında bir şey vardı. İnşaat vardı. Oraya girdik, buraya geldik. Hiçbir şey göremedim adam akıllı. Yani yurt dışında bize verdiği şeyleri gerçekten bulamadım. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu da beğenmeyi ve o şahane yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar kocaman kocaman kalplerle kalın. Görüşürüz. Bay bay. İğrenç bir aplikasyon. Hiç beğenmedim.